Harun Bey, daha fazla vakit kaybetmeyelim isterseniz. Benim yetişmem gereken başka bir toplantı daha var.
Ee, Mehmet Bey, çok haklısınız ama bir on beş dakika daha bekleyelim. Hülya Hanım birazdan burada olur.
Pardon, bölmüyorum değil mi?
Henüz başlamamış bir şeyi bölmeniz pek mümkün değil zaten, merak etmeyin. Neyse, Hülya Hanım'a selamlarımı iletin lütfen.
Mehmet Bey, bir saniye daha beklerseniz.
Rica ederim, lütfen.
Ay, ya kusura bakmayın, gerçekten o kadar çok trafik vardı ki yani tekrar tekrar özür dilerim. Bu arada Hülya ben, memnun oldum.
Vallahi ben de memnun olmak istiyorum ama...
Çok haklısınız. Bu masayı görünce ben de memnun olamadım bir türlü. Yani bu nedir canım? İçecek yok, aperatif bir şey konmamış, proje dosyaları hazır değil, barkovizyon kurulmamış.
Barko vizyonluk bir işimiz yok Hülya Hanım.
Ah, orası belli olmaz Selim Beyciğim. Mesela ben çok şey gördüm. Ee, koluna annesinin dövmesini yaptıracağım diye dövmeciye girip sırtında Marilyn Monroe portresiyle çıkan insanları gördüm yani.
Nasıl?
Şöyle ki, mesela Jon Snow da bu yola başlarken böyle olacağını nereden bilebilirdi ki? Hayat onu oraya getirdi değil mi? Yoksa o güzelim çocuğun ne işi var değil mi? Duvarda karların içinde, kara kara giysili adamların yanında. Ha?
Selim Bey, hayırdır? Game of Thrones'a bir alerjiniz var herhalde, ha?
Buyurun. Ay hadi, hadi canım. Minacığım. Bırak çiçeği, çık canım. Sizin şirket neredeydi bu arada?
Hangisini soruyorsunuz?
En son şubeyi?
Ha, Malta'da.
Malta mı? Bayılırım. <laughs> Ay, eriğiyle meşhur.
Erik? <laughs> Yok.
<laughs> İlahi Mehmet Bey. <laughs> Malta eriği diye bir şey var ya.
O daha çok Japonya'da yetişiyor.
<laughs> Nasıl espri? Yani Malta, Japonya ne fark ediyor canım? Şunun şurasında ne kadarcık yol değil mi?
Bilmem, on bin kilometre falan. <laughs> Vallahi Harun Bey, dikkat edin. Hülya'nın bu gidişle yakında işinizi elinizden alabilir.
Değil mi?
Vallahi ortadan açıkça söyleyeyim, kusura bakmayın. Eğer bir gün başka bir iş kurmak isterseniz size her zaman kapım açık.
Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Evet. Artık toplantıya başlayabiliriz.
Allah, temettüme giriş bir.
Geç kaldığım için çok özür dilerim gerçekten.
Aa canım sizin orada kapı çalmak yok mu yani? Bu nasıl bir nezaketsizlik değil mi? Yani biz koskoca bir toplantının ortasındayız ortaklar olarak. Bir aksilik olsa hop gitti imzalar çöpe değil mi?
Pa- pardon ama...
Pardon ama yok. Zaten işini olması gerektiği gibi yapmamışsın. Geldiğimde masa bomboştu. Proje dosyaları ortada yok. Hadi git dosyaları getir bakayım hadi. Kızım niye dikiliyorsun orada? Hadi. Allah Allah. Allah Allah. Yani Mehmet Bey şu asistan kızdan çektiğim yemin ediyorum bunca yıldır sektördeyim. Böyle bir şey görmedim. Kafa basmıyor resmen.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere.
Hülya Hanım, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Selim Bey, hoşça kalın.
İyi günler. Az önce ne yaptın sen?
Ne? Daha parlak bir planınız var mıydı Selim Bey?
Şebnem.
Harun Bey biliyorum ben konunun ortasında öyle çat diye dalıp maydanoz olmak istemezdim. Çünkü neden? Ben maydanozdan nefret ederim. Yani peynirli böreğin içinde olsa bile ben tek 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 ayıklarım onu ama...
Şebnemcim.
Harun Bey kovuldum değil mi? Bu sefer kesin kovuldum.
Hayır, kovulmadın. Sana çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel toparladın ortalığı. Hı. Yalnız bir ara bayağı korkuttun bizi ama... Neyse, ben sana çok kızgınım. Nedenini biliyorsun.
Hafıza olayı.
Evet ama her zamanki gibi kendini affettirmeyi becerdin. <laughs> Büyük bir açığımızı kapattın biraz önce yaptıklarınla. Ha, başka bir şirkette çalışmayı da aklından bile geçirme.
Ay.
Şimdi doğru masanın başına.
Tabii ki Harun Bey. Küçük Bey. Ay, ne demişler? Geldikleri gibi giderler. Hülya'cığım bu da sana kapak olsun. Sana nar çiçeği çok yakışıyor. Uyuz. Ay canım benim ya.
Bu ne cüret ya? Sen kimsin? Nasıl oluyor da tanımadığın, bilmediğin bir adamla muhabbete giriyorsun? O da yetmiyor, bir de toplantıya dahil oluyorsun. Ya geri tepseydi? Ya mahvolsaydı her şey?
Ama olmadı. Şebnem gayet güzel idare etti her şeyi.
Bir de madalya takalım istersen. Ukala ukala konuşmalar, tuhaf tuhaf şakalar. Kendi anlatıyor, kendi gülüyor zaten.
Yalnız Mehmet Bey bayağı hoşnut kaldı bu durumdan farkındaysan. Ayrıca kız senin arkanı topladı. Bence daha fazla konuşma istersen.